Selamlar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. PES iki bin yirmi bir ana ligde kanser olmaya devam ediyoruz. Ee, bir önceki videoda Shakhtar Donetsk'le kendi sahamızda karşılaşmıştık. bir sıfırda olsa yenmiştik. Galatasaray'la kendi evimizde birçok pozisyona girdiğimiz, maç boyunca üstün olduğumuz, top çevirme hariç çünkü adamlar top vermiyor. Ee, maçı Falcao'nun yetmiş mi seksen mi attığı bir tane kafa golüyle e, berabere gitti. Ligin başındaki Süper Kupa'da da zaten süper finalde artık ne halt deniyor sonra. Galatasaray'ı kaybetmiştik zaten. Belli ki Galatasaray bu yıl bize zorluk çıkartacak ve e, lig maçını dediğim gibi büyükler haricinde geçiyoruz. E, Konya maçı vardı. Geçtim onu. Kazandık ama puan durumunda biz yirmi ikiyiz. Galata yirmi bir, Beşiktaş yirmi. Dördüncüyle aramız uçurum olmuş. İlk üç olarak bayağı belli ki kapışacağız. üç büyükler olarak. Trabzon'a bir bakayım dedim de ligin sonuna demir atmışlar. on yedinci sıradalar beş puanla. Ne oldu onlara bilmiyorum. Başakşehir altıncıydı. Öyle öyle gidiyor. Ya bu yıl belli ki büyükler arasında geçecek yani. Büyüklerle oynayacağımız maçlar çok önemli. Tabii geçtiğimiz maçlarda bizim enayiler kaybetmezlerse yani zor gibi olacak bu yıl biraz daha lig. Neyse, Şampiyonlar Ligi'nde şimdi gruptan Shakhtar'ı yenersek, Shakhtar ikinci sırada altı puanla.
Well, hello everybody. Thank you for joining us for what we hope will be an intriguing group stage game, and it is first against second.
Biz dokuzuz. Ajax üç puanla üçüncü. Shakhtar'ı bu maçta da yenersek garantileyeceğiz matematiksel olarak gruptan çıkmayı.
Two teams with the same objective, and that is to make sure that they will still be here once the competition resumes under a different format, one that is far less forgiving than now.
Rahatlayacağız. O yüzden geri kalan iki maçı da geçebiliriz. Biraz daha lige odaklanabiliriz o yüzden. Hadi bakalım ne olacak. Altın zırh formamızla sahadayız.
This, no doubt, a game of the utmost importance, not so much for the final outcome in this group, but potentially who meets whom when that time comes around.
Yine gördüğümüz gibi oyuncuların hemen hemen çoğu yorgun olarak başladılar. Değiştirdiğim halde böyle. Milli aralar bizim mahvediyor yani.
And that is something that both of these sides are only too well aware of, with those finishing top getting what is usually a more comfortable draw.
Ve her seferinde de milli aradan sonraki özel yani önemli maçlar daha da kötü oluyor. Yapıştır.
And a shot!
Ah, ah. Aldım. Ah, ana. Benden değil değil mi?
Another chance from a corner.
Zannetmem. Ondan mı?
Korner dedi galiba.
Ha, okey. Ya içeriden bir adam
O zaman. Dümdüz gitti ama.
Tries to get it clear. Big chance!
öldürdü. Ama
Çıkartmadım.
It's a goal kick.
ya bak. He. Ya. Ben sinir oldum ya. Yeter ya. Ben zaten sinir hastası bir adamım. <laughs> Etmek şu bana.
Hoists it forward.
Hay anam.
Fenerbahçe have begun the game in high-octane fashion.
Ay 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 ay. Donyell Malen.
Yeah, it's a good start, Peter, and they look hungry for goals, and they'll be aware of having to capitalise in such a good spell.
Sen dur.
Has a look and plays it in.
Bir saniye var.
Shot A goal!
Üf.
Goal!
Ayıp lan.
Buna kodumun yeter be.
<laughs> Ayıp ayıp yapma.
First blood drawn!
<laughs> Nerede benim adam? Adam nerede?
Even some of the opposing fans are clapping that.
Ben niye kayayım?
You just have to appreciate it.
Oy.
Well, the ball flight may be unpredictable, but the predictable part was the technique. It screamed goal all the way.
Ne neymiş?
Fenerbahçe themselves into the lead.
Şu şu şu.
Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here.
And it's played forward.
Halan.
I think that's offside.
Yeter lan.
Yes, it is.
Yeter oğlum ya.
Great strength, too strong for his opponent.
Kontrol edip alası yönüme zaten akşam oldu ama.
Forward it goes.
Ay şansıma. Abi.
Sökün ama.
Plays it out to the flank. Now the cross.
Hadi. Ananı.
Hiç olmaz ki. <laughs> Bizdeki gibi.
Lan tahmin ettim ama.
And they've been caught out here. Real chance!
Ulan çekip vuruyoruz.
He's got away with one there.
Daha ne yapıvereyim ben sana?
Well, that was great pressure to force the initial error, Peter.
Buna. Aşağı.
It's the perfect example as to why this is a fair.
Has a go!
Ya Brent. Allah kitap aşkına ya.
Oh, and they really should have been made to pay.
Yeter ya.
Serhat in aşağı.
Well, it was just some wayward passing that let the opposition in then, and I have to say, a very lucky escape.
Lan Brent'i değiştirdi bu sefer de.
You lose it there, you expect to be punished.
Yanlış anlamış, anlaşılmasın ha. Şike yapmıyoruz. Bilgisayarın ipnelikleri bunlar.
<laughs>
Ki ona ra ona ona rağmen salak salak oynuyor bizimkiler.
Gets on the end of it.
Abi X veriyorum Allah aşkına, nasıl bu kadar sert ve dengesiz atabilirsin ya? Adamın pas yeteneği doksan lan.
And he's there to hoof it away. Fenerbahçe have it back and they can go again.
Ya sabır ya ecir ya sabır ya ecir. Vurma onunla.
He's gone for goal!
Hele bir de solla.
Ay denk gelişe vurur dedim mi?
Oh, that's a fine save!
Durdu. Durduğu yerde.
Benim, benim adam sadece pres atar oğlum, başka bir şey değil.
Oh, that's a sparkling save.
Halil.
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Aman ya.
Tries to get it forward quickly.
Sen.
And that's the end of that. It all started well enough.
Ya ne yapıyorsun adam ya?
<laughs> O neydi lan? Balık hareketi mi ne o? Yeni mi çıkmış? Ça savur. Savur.
Turns and goes back.
Yavaş be.
Hay ben senin ya.
Now the counter. And the first half is done.
Bir şey yap kendinden değil de işte laf olsun.
There we are. Off they go for half-time. The breakthrough did indeed come in the first half, But there has only been that one goal.
Maksat top çevirdim.
It is very, very tight.
Lan.
Any strong opinions on the first half?
Well, I think the scoreline offers a fair reflection of the level of
Öldürteceksin kendini gündüz gündüz.
Allah bir şey yapmam.
endeavour from both teams. I think they lead because they did most of the probing.
Alan. Başlayacağım şu topları bir al ya.
A little more penetration, I think, should help them get the job done.
Çok top veriyor bu herif ya.
Benerga'da top kontrolü yokmuş.
Fenerbahçe come in, having established that lead. A game where the narrative is, at least in
Geliş lan birazcık.
Vallahi aylık rapora bakıyorum.
terms of the scoreline, so far so good.
Birer birer yükseliyor da nereye yükseliyor? İçine doğru mu yükseliyor anlamadım. Ananı.
Goes for goal!
Oo, oo.
It's there!
Havadan, havadan vurdu, ona da yapılacak bir şey yok.
The second half off to a spectacular start. Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach.
Ya benim nikah ya.
Now that's what I call finishing, right in the corner. He knew instinctively who was where and didn't need to waste any time weighing things up.
İçeride vur.
That's a cracking goal.
Shakhtar Donetsk grab the equaliser and we're all square.
Well, they're back on level terms, so the guessing game goes on. As to what will happen from here, I've no idea.
Lan Serhat'ı versene. Kodum.
Alan bak.
Shapes to shoot!
Bu nasıl bir kurtarış şekli lan?
Oh, fine stop from the keeper.
Bizimki normal vuramıyor yani.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
Şey neyse.
Ortaya doğru çevirdim. Ah.
Chance!
Ya yeter lan.
Oh, that is asking for trouble.
Abine koyayım, pasa basmış bulundum ya.
Defending of the desperate variety.
Brent ne yapıyorsun? Brent. Dur.
Ay dur.
İptal.
It's a great ball.
Geri.
Chooses to go back. Brandt. He's had a shot!
Kaleci başlarına.
He's pulled off a fine save.
<laughs> Şu kaleciye tek başla.
İşin, işine yapıyor oğlum adam.
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
Bizimkiler gibi anla... Neyse. Kaleci dur.
Keeper has beaten it away. Plays it into the box.
Lan bir yok mu lan?
Denedim.
That's gone a long way up and away.
Olmadı. Uçarak geleyim dedim. Belki bir yere çarpar.
İçeride kimse yok ha.
Pumps it in.
İç atar.
He's gone for it!
Hadi be güzeldi.
Oh, good delivery, almost the perfect outcome.
Hocam yeter lan, alıştık bu akşam. <laughs>
Oh, that was a cracking ball in because it just took the goalkeeper out of the equation.
Dur Çağatay yeni girdi. Beni çıkar ya. Mehmet'i sok. Mehmet zaten niye yedek lan?
Couple of changes then in quick succession.
Gerçi dur yedekli. Ofansif orta oynamaz büyük ihtimalle de olsun. En azından göbek taraftan.
Aşağı. Anam.
Boş ver ya. Yetişmiyor pezevenge. Yetiştik ha.
Stepanenko.
Brent bok etti topu.
Forward it goes.
Pozisyonu atar. Hay anam.
Looks to clip it forward.
Ya neydi bu şimdi? Bunun amacı ne?
Let down by a lack of accuracy.
Ne işte ya. Maksat pas attı.
Bir sal, bir sal, bir sal.
Oğlan, oğlan hızlı da işte fizik yok.
Over to the left.
Lan amına koyayım biriniz.
Going for goal!
Hah Mehmet girdi attı. Ha, ha. Mehmet sikerim topunuzu.
And in it goes! And they've got their lead back.
<laughs> Sabır ya içeri.
What a great finish, but how about the touch?
Çocuğu sündürdü lan zaten çeke çeke.
It just allowed him to put the ball exactly where he wanted it, and the rest became a formality.
Bana bak taktik değiştiriyor yavşak hazır taktik. Ben geri gidiyorum ya. Bu aşırtıyor aşırtıyor. Temiz temiz hiçbir şey yok. Atma lan kendini.
And when the manager called on him, he was only too happy to repay that faith.
Well, the instruction from the manager would have been, go on and make yourself a nuisance and see if you can snatch a goal.
Yavaş be. Lan. Neyse. Git varmayacağım ya. Nasıl olsa salak salak vuruyor.
Mission accomplished.
Oo!
Fenerbahçe get themselves into the lead.
Faul var orada. Neyse.
Look, I just think they've kept at it and got their reward. Now they need to hang on to it.
Çok iyiydi. Sıkıntı yok.
Promising move that. Good inroads into enemy territory, but no joy.
Geri geri. Geri. Hiç gerek yok basmaya. Nasıl olsa çıkacak bir yer buluyor şerefsiz.
Almost there, and the players can feel it.
Bahadır.
Abanın
Abicim. Sal topu ya. Başlayacağım İsmail'in ha. <laughs> İsmail'i.
Board shows there will be three extra minutes. No messing about, just bludgeoned away.
Well, they're supposed to be chasing a goal, and yet there's no urgency or...
Seni bir yakalasaydım. Seni bir yakalasaydım.
Added time is up, and there goes the whistle.
garantileyemedik herhalde. Niye garantileyem? Gerçi dur nasıl garantileyeceğiz?
Fenerbahçe have held on.
Ajax kazanmıştır, o da altıdadır.
A knife-edge game.
Bu mallar da altıda kaldı. Biz on ikiyiz ama işte matematiksel olarak iki maçı kaybedersek ve bunlardan biri iki maçı kazanırsa diye saçmalık ama. Neyse. Yürü.
Bir tanesini geçelim, son maçı oynayalım o zaman.
Ajax oynarız. Diğeri siktir et. Sezon öncesi turnuvadaki gibi büyükleri yeneriz. Geçiyoruz diye ufak kesin ağzımıza sıçar. Yine ne oldu ya? Yine ne oldu be?
Kime?
Ya bir defolun gidin ya. Adamın değeri kırk dokuz milyon yirmi üç veriyorum ya. Cin olmadan adam mı çarpmaya kalkıyorsunuz? Anlamadık ki. Menajer ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Haaland'ın lakabını kobrasını sikeyim onun ben. Top tutmayı öğrensin önce.
Ne kobra falan.
Dolanıyor.
Uçuramayan kobra.
<laughs> Diye dolanacağına top tutsun. Mal. sıfır zor yendik ya. Galata dört demiş Beşiktaş. Bakalım yine göt göte miyiz? Yine göt göteyiz. Başakşehir geliyor. Başakşehir demiş. Burası arası çok, ben bir yaklaşacağım şunları. Malatya.
Evet.
Ya bir sonraki Şampiyonlar Ligi'ne girecek yine bu videonun ikinci şey e, maçı ya da yine ne oldu lan?
Beşiktaş.
Beşiktaş mı geldi önce? O zaman Beşiktaş derbisi.
Hmm. Ondan sonra Ajax.
Yeter lan. Yeter oğlum, yeter yeter. Listede olmayan adamları halleniyorlar ya. Listede olanları yollamıyorlar da. Yenin lan Malatya'yı. Göt göteyiz zaten. üç bir. Galata. Oh, Sivas geçirmiş. Adamsın Sivas. Sivas var ya büyük büyük bükücü gibi.
Beşiktaş ne yaptı?
Beşiktaş yenmiş. Başakşehir'de yenmiş. İyi. Galata birazcık düştü.
Beşiktaş'la şimdi oynayacağız.
Şimdi düşürmemiz lazım. Galata'yı kaçırdık elimizden. Onu, o şansı yitirdik. Oyun sağ olsun.
Sivas gerçekten büyük bir gücü ya.
Sivas var ya son mighty fucker amına koyayım.
Müziğe indiririz ya.
Oğlum adamların kadrosu rezil lan. Allah sizin belanızı. Ne oldu lan? Ne oldu? Milli arada ne oldu? Seçmeyin lan şunları ya. Serhat'ın hem yarı canı gidip hem de kondisyonu kırmızı olacak kadar ne yaptırttınız amına milli takımda ya? Kim seçti lan bunları?
Moral değil mi o ya?
Kondisyon kondisyon. İkisi de yani. İkisini de kapsıyor. Hem morali hem kondisyonu. Sıçayım ya. Suarez'e kaldık. Mehmet de gidik. Yeşil olsa oynatacağım. Turuncu o da. Oğuzhan geç kanada. Oğuzhan da yanıyor. Hakimi patlıyorum diyor ama enerji olmaktan sonra çatlasan ne olur, patlasan ne olur arkadaş. Bir onu aç. Gel lan. Bayağıdır duruyorum. Halil de girsin. Ginter defol git. Defol git. Bir halta yaradım görmedim sana. Ne kafa topu alabiliyorum ne bir halt edebiliyorum. Kaçın.
Satalım onu da olmadı. Haaland'ı da satalım. Hızlı forvet alalım ya. Bu ne ya? Öncekinde yaptığımız gibi Calvert-Lewin vardı ya. Onun gibi bir forvet bulalım. Haaland'ı takaslayalım iyinin birine lan. Vallahi. İyi, hızlı, güçlü birini.
Sola geçecek biri var mı lan? Arif abi de çıkarmayacağım ya. Oynasın. Formalar. Aynen sizin formanızı. Kardeşim şu formanla çıksana ya. İşini uğraştırıyor. Altı üstü beyaz don şey olanla.
Haaland'ı takaslayalım. Ginter'i Haaland'ı takaslayalım. Genç bir defansla, genç bir şeyle. Yani hızlı, ne diyeyim ben sana? İyi bir defansla Ginter'i. Hızlı bir forvetle de Haaland'ı takaslayalım.
Ya bir teklif falan gelse güzel paraya gidelim.
Olmayacak böyle.
Herhalde para da suyunu çekti.
Well, hello and welcome, no matter where you are, to what is
Neyse.
Takas yaparız ya. Değerinden fazladır bizim adamlar büyük ihtimalle.
undoubtedly a prestige fixture in the Turkish game between two
Alacağımız adamlardan.
Ulan Sancho'yu bile amına kaç verdiler ya.
household names from the historic city of Istanbul.
Werner'e de iki katını verdiler. Zobal oyna lan. Ananın.
This one of many derbies involving teams from this city, with so many clubs within the city.
Neyse küfür yok küfür yok. Sakiniz. Ananın nikahı. Bak kaos.
Fenerbahçe hold the upper hand in terms of honours and indeed head-to-head, but in games like
Bir adam değil. Heh. Diz gidiyorum şimdi.
Gördüm.
this, that might not mean an awful lot. Whatever
Pas veremedim.
Allah seni.
happens here, it is always historically hotly contested.
Git git şeye git. Amına.
Pressure of expectation, pride in colours, and
Offside.
Allah sen salaksın.
passion of support laid bare.
Sen var ya Angus'sun bak. Geriye de koşturdum.
So what a stage for the players to take to here ahead of such an important game.
Neyse. Çok uzak düştü ya. Yakın olsa alır, alırdım ben onu Halil'le de.
Another derby game between two of the Istanbul giants, and Jim Beglin is alongside to cast his eye across it.
Ananı. Halil geliyor hata ya. Neyse hızlıdır en azından. Anam. Ferhat ayağından top çıkaramıyor ki herif.
Well, Peter, first thing I have to comment on is that this atmosphere is, is surreal.
Ayağından çıkarırsa zaten manı.
I thought I played in some, some big noise derbies, but the noise and the colour around this stadium is,
Offside'a düşmedin mi? Hayret şaşırdım.
Bir anam.
is unique to these fixtures.
Hepsi fosil ya.
A bit of a culture shock, I have to say, but
Eyvah!
Aferin lan İbo.
I'm loving every minute of it.
If you're just joining us, we are already underway.
Hocam foul diyenen bir şey var. Düdük hani çalsan ya.
So here we are, hoping for another derby day spectacle.
Aynı pozisyonu yapacağım bak şimdi. Faul Demedim. Hayır.
Fenerbahçe have the league's best defensive record.
Vur şu salakla ya.
Tries a shot!
Sağına ne geldi amına koyayım Mustafa'nın ya.
Oh, great save, real class.
Hadi lan Karius.
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
Ben Beşiktaş taraftar bile sevmiyor seni göt.
Niye sevsinler ki? Salağın teki.
Allah'ın kovası.
Fenerbahçe were
Mahvetti ya.
Ma Şampiyonlar Ligi finalindeki o embesilini zaten unutamam da.
simply a class apart in the corresponding fixture last season.
Offside.
Değil. Anam.
They
Offside.
Alan senin götün kerpeni.
dismantled their opponents.
Hı.
Niye kardeşim?
Adamı geri çekmeye çalışıyor, ileri gidiyor ya.
Ya madem o kadar hızlısın niye artistlik yapıyorsun? Arkadan çık git gel, ne yapıyorsun? Antrenmanda mıyız lan?
Karius sends that a long way.
Yavaş lan yavaş. Ne yapıyorsun zaman? Allah'ım Suarez'e gidiyorum ya. Yokluktan.
He's picked him out.
Koş lan Su. Bir de var ya kesin amel defterimi kapatır benim.
More than happy to take the muscular approach.
Kapattı. Neyse taç. Oha çıkmadı lan.
And he heaves it forward.
Hocam kafam lan hocam. Kafam yarıldı ya. Ananın.
Eee.
Hani lan böyle paslar verilmiyordu. Şerefsiz oyun adamı kayırıyor.
He's in space and looking for options.
Evet.
Açıyor sana sen. Bütün gün senin bekleyeceğiz.
Timely intervention. Tries to get it forward quickly. And the through ball is intercepted. And that has put a stop to that.
Allah.
Ah delireceğim. Adam değil. Adam.
Good running with the ball. Can they build on it?
Hocam vurdular hocam. İttiler.
Yeah, that does look a foul.
Vurdular ittiler yeter lan.
Referee's given a free kick.
Ne istiyorsun koyayım ya?
And it would take something pretty special to beat the keeper from this far out.
At reis. Ama bak buradan sağ ayaklı biriyle at. Baraj dışı atamaz. Az daha bir yön ver. At, atamaz abi.
Abi veriyorum da falsoları yok.
Decent hit from there.
Sağ, sağ ayaklı biriyle vurman lazım böyle.
Falsoları hiç yok.
Korner taktiği gibi. Sol taraftan sağ ayaklı biriyle vuracaksın, sağ taraftan sol ayaklı biriyle.
Besiktas are playing with a pleasing width here.
Falsosu doksan dokuz değilse ki o değil
Especially that front line.
Is it working for you?
hiçbirinin.
Um, it's not movement for the sake of it.
İlla son raddesi olmasını istiyor.
And yes, it is working for me.
Bunda öyle yani. Artık doksan bile olsa alan sen siktir git ya.
There's a purpose to, to create space.
Of. Delireceğim.
You can get that clear.
Onu getirmeseydim ben Zobalı
It's offside.
Ben
getiriyordum.
Yes, it is.
bunu verdi elime.
Kendim git. Kendim gittim. Neyse tamam. Alan ikinci yarı çık.
Ben bunda bile olduğunu zannetmiyorum. Defanstan biri geliyor diye şey yaptım.
İkinci yarı çık.
Keeper sends it forward.
Son anda Haaland verdi.
Ay benim nikah boynum kırıldı hocam ya. Oo. Ebe kafam.
Pass needed to be better than that, and he knows it.
Çocuk yararı tuttu. <laughs> Suratına gitti.
Sen önündekini tutun.
Tokush.
Temiz temiz atma kendini kodum. Allah'ım Suarez atağa gidiyor ya. Lan öbürünü niye veriyorsun? Suarez'e bak koşacak bugün. İnş.
Sap Van de Beek'e, Berk bir B kim ne almışlar?
Referee's had a look, and he's blown his whistle for half-time.
Galata, Galata maçından da datsız dutsuz geçiyor amına koyayım.
So neither team has broken through, certainly not for the want of trying.
Top oynamalar için. Şutluklar yakın.
Been an interesting game up to now, but still goalless.
Heriflerin şutu yok da bizim ikiye bir. Şut bile çekemedik ki. Alan sağ olsun. dört pozisyonun üçünde olsaydı kalıyor.
Opinion you'd like to express on the first half?
Yanaştırmıyorlar ki.
Hoca bu faul.
Unspectacular, but solid, and that solidity could yet be the foundation for them to, to go on and win.
Hocam ama bak. Bu, bu, bu göğüs, bu ne göğüs lan? Bu omuz müdahalesi falan değil. Bırak bu ayakları ya. Yürü lan Ola, Olaz'a bak.
Fenerbahçe head to the dressing room, not yet having broken Through. Shapes to shoot!
Iıı!
Allah!
Ne? O, ayağına değdi.
He's done very well to get to that.
Ne bileyim anlamadım ki.
Look, when we talk about decision-making, there's a great example.
Böyle iş mi olur be?
Strong and decisive.
At artık ebenin.
Fun!
Halan yetmiş beşlik kadrosu da atamıyorsan siktir git.
Oh, what a wonderful stop!
Hadi seksen dörtlük Muslera'yı atamıyorsunuz anladık da.
Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Ya sabır ya. Vur lan oğlu zaval. Ne pas mı o?
Pas verdi.
Out of play for a goal
Bizim davarlar da.
Geleceğini hiç düşünmedim ki topun.
kick.
Bizim davarlar da yukarı gidiyor.
Ay ay.
Besiktas were grateful to the genius of their manager last time round.
Yeah, his hand was forced somewhat, Peter, because of the circumstances.
Çık lan offside'dan artık.
He had to bring on goal scorers, but he was bold in going for broke to get what he wanted, and not many would have done that.
Mehmet'i sok. Hocam artık oha ya. O ne lan? Çık Alpay çık.
He's through the middle.
Altay. Alpay kim amına?
Gets good distance on it.
Oğlum böyle pas vermek hani yoktu ya.
Niye oğlum fizikle, fiziğe aykırı iş yapmaz ki biraz.
Was brushed off the ball there.
Daha doğrusu fizikle alakalı iş yapmaz.
Forward. What does he try from here?
Halan bir siktir git ya. Nereye koştun belli değil. Ne yaptın be? Oha oha hocam. Mehmet'e vereceğim ya. Mehmet Dinç ama. Halan vur.
Oh, shooting chance!
Halan ananı dediğini. Tövbe.
No mistake!
Salak veret ya.
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front, and they really commit forward in numbers too.
Siktir git. Kaptanlık bonusuna sokayım. Bizimkiler bir bonus alsa Serhat'ı soktu sonra çıkarıp. Hocam niye? Ne gerek var? doksan sekizde sokaydın amına.
That was all very well drilled.
Ne yapıyorsun anlamadım ki ben ya. Hem niye Serhat'ı soktun? Herif kırmızı lan zaten.
So we have our breakthrough.
Ben öylesine koydum onu yedi. Cins.
Surprise, surprise. He just keeps on delivering, and listen, we all expect that.
Daha da yorulsun, sakatlansın der gibi. Kem Hocam omuz attım.
Gördün değil mi?
Has got himself a free kick.
Benimki omuz işte.
Gördün değil mi?
Ben görüyorum da hakem görmüyor.
İşte ondan bahsediyorum ben.
Neyse Ivanovic, Ivanovic halletmiş. Siktir git. Oğlum abandım lan bile.
Nereye gidiyorsun ya?
Now the ball's come loose and the chase is on.
Sen nereye gidiyorsun ya? Allah Allah. Şimdi, şimdi. Uf.
Ayağına kaydım.
It's an untidy challenge.
Adam öldü öldü.
Free kick given.
Avantaj mı bitti?
Herifler dedi lan sana.
O kartı göstereceğim diye kırk, kırk takla
Araya gireceğiz diye.
Well, the referee has made it pretty clear now that
atıyorum lan. Nasıl gireyim lan, yetişemezdim.
Dur ben gireceğim.
this is his last chance.
<laughs> Onu gördü herhalde.
Yemin ediyorum kartı göstermek için Göktürk'e kırk takla attı ya.
Yeah, and he has to change his ways, or this referee could soon change his status.
Göster de bari için rahatlasın hadi. Hadi ağlama o kadar hadi.
Good challenge. He just stood firm. Looks to dink one in. Great strength, too strong for his opponent.
Ay sıçayım. Topa topa topa.
Nereye geliyor? Nereye geliyor? Serhat şimdi.
He'll hit it!
Abi o neydi ya?
Bayağı fazla verdi.
Oh, that should have been two.
Bu sefer de fazla vereceğim şey pas gibi gitti lan top.
Well, he's definitely kept the side in the game now. That's really good positioning. They could have doubled their lead there.
Ananı.
Yalcin!
Yavşak. İvano ah be İvo.
Tutamadım.
So close to drawing level.
İvanovic'i yetişemedik abi.
That was extremely good focus from the keeper, and it could turn out to be quite a significant moment.
Top yerde bir sekiyor zaten yetmiş beş kilometre hızla çıkıyor.
Koş.
Ne o size?
Koş lan Olazabal koş. Bu nasıl pas lan?
Beşiktaş are actually displaying tremendous fighting spirit. There's a real belief that they can still have a say.
Aferin lan. Ivanovic ne diyor Allah kitap aşkına ya. Neyse en azından fiziği vardır. Tutma tutma karını.
Gets away from his opponents.
Tövbe.
O ve
That's great strength on the ball.
neyse.
Hayır bizimkiler yoruluyor. Bunlar yorulmuyor mu rakip? Ali Ivanovic.
Ne bileyim ben.
That's been won straight back.
Ivanovic'e verdi. Ne? Ç- ha çektin.
Ivanovic with a definite foul there.
Çektim galiba. Bilmiyorum. Ne yaptığını ben de bilmiyorum.
X, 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 X'e basmışımdır. Çektin çektin. Öyle bir hareket yapmıyor hiçbir oyuncu.
Aa tamam.
Neyse kartı sarı.
Karius gets it upfield.
Ananın nikahı.
And that has been clubbed away. It is just a question of running down the clock now.
Çek. Hayır.
Elneny.
Lan!
Out to the right.
Ben gidiyorum bunun önüne.
Has it out wide now.
Topa! Lan topa lan!
Whistle's gone, and they've got themselves a free kick.
Ivanovic git siktir git kart yiyeceksin.
And a shot! Oh, that's incredible!
<laughs> Lan arkadaş ya. <laughs> Oğlum bu ya siz insanı kanser etmeye mi yarattınız amına?
That's no fluke, it's what he was there for.
Well, as they say, Peter, if you don't speculate, you won't accumulate.
Veremedim.
And we've just witnessed a player who...
Topa.
Whistle's gone, that's uh, foul.
Hocam.
Arkadaş artık
Hocam ikili mücadele etmeyelim. Ne yapalım? Luna Park'a geçelim mi maçtan sonra? Çarpışan arabalar falan bineriz. Sen seversin.
Burak Yilmaz.
Allah aşkına.
Elneny.
Soba, soba zoyu pas verene kadar akşam olacak.
Referee looks at his watch and blows his whistle. So nothing between them after all of that, and you can't really argue with the
Yok arkadaş bu
saçmalık ya.
result.
ileri ha, ileri hattakilerle şey çok kötü.
Gerçekten saçmalık ya.
Ee, Haaland cins ya bu yıl. Lan Werner'e alıştın, üzüldün, moralin mi bozuldu? Niye oynamıyorsun lan?
Geç şu maçı ya.
Zaten iki maç oynadık herhalde. Bir yine Beşiktaş bir şey. Yeni lan Ajax'ı. Kapatacağım zaten. Neredesiniz lan?
Bir bir. İyi. Pes kazanmış. Kesin çıktık.
Bu sefer çıktık. Ya yenilmememiz gerekiyordu.
Bunu da geçiver. Sonra şeye geldiğinde o tropi gösteren şeye birini ödül alacak herhalde. Ondan sonra videoyu sonlandıralım.
iki sıfır.
Yoksa ben yine Galatasaray.
Beşiktaş yenilmiş. Ulan biz yenilmiş, millet yeniliyor. Galata bilmiyorum puanını ta Göztepe ne ara geldi lan oraya?
Gelir.
Göz göze bak sen. Başakşehir bir zıngıldatmış düşmüş aşağı.
Dünyada yılın futbolcusu.
Ballon d'Or işte. Mbappe almış.
Evet. <laughs>
Avrupa'yı biz Haaland'a aldırttık bir şekilde. Haaland'ın götü kalktı herhalde ödül alınca. Gerizekalı.
Rize.
Rize. Anam bir buçuk saat.
üç bir kazandılar. P E S United maçı var.
Orta.
Masar. dört bir.
Garibana istiyor değil mi? <laughs>
Ajax'la Shakhtar. Shakhtar embesilsin amına koyayım.
Ajax dört at.
Lider başladı amına koyayım. U E F A'ya gitti amına koyayım. Gerçi Ajax'ın olduğu yerde de Shakhtar çıkarsa saçmalık zaten. Yine ne oldu lan? Neyse burada da durayım.
Gelmiş.
Şuna bakayım ondan sonra bitireyim. Bunu da. Furkan'a yine Fulham halleniyor. Yarı fiyatına. Oğlum bir git lan. Bir git Allah aşkına bir git. Sen de git. Ana beraber kaldılar ilk defa. Geri zekalılar. Rakip neyse onlar da kaybetmişler. Tamam, burada bitirelim.
Tamam.
Devamında zaten diğer şeye şey yaparım. <sighs> Neyse arkadaşlar bu bölümü de burada bitirelim. Ee, Trabzon maçı gelmiş zaten hemen akabinde. Hatta direkt şöyle ben ka- kapanış yaparken o geçsin. Ee, diğer bölümde direkt Trabzon maçı ve e, denk gelirse bir tane kupa maçı oynayacağız. Hiç kupa maçı oynamadık daha şimdiye kadar. Niye denk gelmedi bilmiyorum ya da arada geçtik mi hiç haberim yok. Çünkü Şampiyonlar Ligi gruptan çıktık. Kurallar muralar ta Şubat ayına kadar maç oynayamayız. Daha ocağa yeni geldik. O yüzden bir sonraki videoda normal maçlardan yaparız. Neyse arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.